Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün size itemleri birleştirmekten bahsedeceğim. Birçoğunuz demiş bu kırmızı üç yıldızları nasıl yapıyoruz ya da kırmızı iteme nasıl dönüştürüyoruz diye. Şimdi benim için olan itemler yok. Savaşçı için olan itemler var elimde. <clears throat> Zaten beş tane itemden oluşuyor. Maksimum beş item. iki yıldızlı olan itemleri sadece artı basabilirsiniz. Tek yıldızlı olanların hiçbirisi bir anlamı ifade etmiyor. Çünkü artı basamazsınız. Bilginiz olsun. Mesela bende şu an altı parça item var. Hepsi de savaşçı için. Benim bir arkadaşım var. Onun için biriktiriyorum bunları. Ben hepsini on üç seviye ve üç yıldızlı yaptığım için ihtiyacım yok benim. İtemler bunlar. Sarı ve iki yıldızlı olan lazım bana. Zaten mergeye geldiğim zaman otomatikman açılıyor. Bakıyorum on üç level kendi seçmiş. Bana soruyor hangisini istersin? Bana direkt kırmızı iki seviyeli veriyor. Şimdi burada buraya kadar tıkladık. İhtiyacınız olan parça hangisiyse onu seçiyorsunuz. Unutmayın. Ben örnek olsun diye silah seçtim. Hızlı ekleye tıkladığım zaman beş parça da ekledi. Şimdi bilmeniz gereken dipnot. beş tane eklediğiniz zaman yüzde yüz kesin geçiyor. Ben şunu çıkardım. yüzde seksen beşe düştü. Bu gene geçer. Yanma durumu yok. Yanma durumu var da şöyle var. Ben onun detayını anlatacağım. Şimdi detayı vereyim size. Mesela bunu da çıkardım. yüzde yetmiş üç parçayla ben bunu elde edebilirim. Ama bir tane daha çıkardığım zaman artı basamam buna. İtem yeterli değil diyor. Rastgele bir tanesini ekledim. Aynı parçadan iki tane ekleyebiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Yeter ki elinizde parça olsun. üç parçayla bunu basabiliyorsunuz. Şimdi bunu bastınız. Yanma nasıl oluyor dedik. Bakın. İtemde hiçbir sıkıntı yok. Bu normal geçmiş. Bu itemin görüyor musunuz bilmiyorum. Sol alt kısmında üç tane yıldızın altında bir tane kılıç şekli var. Bu şu anlama gelir. Bu itemi yakmışım ben. Başarısız olmuş yani. yüzde yetmişlik kısımda ya da yüzde seksen beşteyken yapmışım. Ben bu itemine artı basabilirim. Ne bir başkasına verebilirim. Sadece bu kullanmak amaçlı bende duruyor. İki gün sonra farklı bir durum olduğu zaman ben bunu çöpe atmaktan başka hiçbir şey yapamam. Yani kısaca şunu demek istiyorum. İşiniz garanti olması için itemlere geldiniz.
İki yıldızlı olduğu için bu iki yıldızlardan da gene aynı şekilde bunları bir sonraki kademesine ulaştırıp tekrardan artı basmanız gerekiyor. üç yıldız olması için. Şimdi bunlar garanti olsun. Her defasında minimum dört tane. üçe sakın düşmeyin. dörder itemle basın bunları. Kırmızıya ulaştıktan sonra mesela şu an itemim yok ama o kırmızı ikileri oluşturdunuz mesela iki yıldızlı olan kırmızı itemleri. Onlardan da gene dört tanesini ya da üç tanesini birleştirip bir tane kırmızı yapabiliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman üç yıldızlı basacağınız zaman sadece üç parça olarak item kullanın. üç parça olarak kullanın ki yansa bile zaten amacınız üç yıldızlı yapmak. Bütün her şey burada detay. Çünkü bazen beş tane itemi basmaya çalışıyorlar. beş tane item olsun istiyorlar. Yapmayın. İtemi her zaman kolay bir şekilde bulamıyorsunuz. Yani şurada beş tane item bulacağınıza şu iki tanesini çıkartıp gene artı basabiliyorsunuz kırmızıdayken, ama buradayken mecburen basın. Buna yapacak bir şey yok. O yüzden arkadaşlar zaten detaylı bir şekilde istemişler. Benden bu kadar. Daha sonraki kısımda eğer gene detay isteyen olursa, bu bir arkadaşımın isteği üzerine çektiğim bir video. Eğer bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup yorum yapıp beğenirseniz sevinirim. Devamı da gelecek. Ayrıca sorularınız olursa ya da detay vermek isterseniz, bilgi vermek isterseniz her zaman da bilgiyi açığız. Kendinize iyi bakın.